Evet, deprem bölgesine yardımlar devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan İl Teşkilatı tarafından hayırsever vatandaşlardan temin edilen yardım malzemeleri bugün parti binası önüne getirildi ve tıra yerleştiriliyor. Depremle birlikte Erzincan halkı adeta seferber oldu sevgili seyirciler. Siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve valilik, belediye, tüm birimler adeta seferber oldu. Erzincan halkı bu deprem felaketinde de duyarlılığını bir kez daha gösterdi. Evet, C H P üyeleri ve C H P teşkilatları topladıkları yardım malzemelerini şu anda tıra yerleştiriyorlar. Bu yardım malzemeleri arasında neler var? Ee, özellikle ısıtıcıları gördük. Tüp var, kuru gıda malzemeleri var, giyecek var ve hayırsever vatandaşlardan temin edilen birçok çeşit battaniye, yastık, yorgan, aklınıza gelebilecek her şeyi e, tıra yerleştiriyorlar ve bu tır birazdan deprem bölgesine hareket edecek. Cumhuriyet Halk Partisi de depremzedeleri unutmadı.
İşte ben de var mı?